Herkese merhaba. Bugün sizlerle reyhan suyu şerbetinin tarifini paylaşacağım. Bir demet reyhan, toz şeker, limon tuzu ve sıcak suya ihtiyacımız olacak. Şimdi tarifimize başlayabiliriz. Bir sürahi sıcak suyumuz var. Sürahimizin içerisine altı sıcak su bardağı e, suyumuzu doldurduk. Bir demet reyhanımızı da yıkayıp içerisine ilave ediyoruz. Ardından içerisine beş altı tane limon tuzumuzu ilave ediyorum. Ve altı yemek kaşığı ölçüsünde de beş altı yemek kaşığı diyebilirim.
Obviously.
İçerisine de toz şekerimizi ilave ediyoruz. Şimdi burada reyhanlarımız rengini verene kadar içinde bekleteceğiz. Rengini verdikten sonra içinden alabilirsiniz. E, aksi takdirde e, acı bir su olur. Yaz aylarında rahatlıkla bunu yapabilirsiniz. Ferahlatıcı ve serinletici bir şekilde tüketebilirsiniz. Rengini vermeye yavaştan başladı. Süzdüğümüz e, reyhan suyumuzu tekrardan sürahimizin içerisine ilave ediyorum ve buzluğa, e, buzdolabına alacağım. Sıcaklığı gittikten sonra tüketebilirsiniz. Yaz aylarında rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Umarım sizler de bu tarifimizi beğenmişsinizdir. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.